Merhabalar sevgili Kahveyda izleyicilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sevgiyle selamlıyorum sizleri. Bugün Mayıs ayı öngörülerimizi yapacağız. Kahve ve tarot yorumlarımız olacak. Bu ay çekiliş ayımız. Öncelikle kanalıma abone olmanız gerekiyor. Sonrasında izlediğiniz videonun altına çekiliş yazmanız yeterli oluyor. Ay sonunda kura sonucunda iki kişiyi belirliyoruz. Ve ben bu iki kişiye ücretsiz olarak tarot, kahve ve iskambilden oluşan combo dediğimiz bir bakım yapıyorum. Şimdiden hepinize bol şanslar diliyorum. Kişisel bakımlarınız için bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi sağlıklı, mutlu bir Mayıs ayı dileyerek Akrep Burcu ve yükselen akrepler, Güneş ve Ay Burcu akrep olanlarla devam ediyoruz. Oo, akrepler, siz de bir şeylere sevineceksiniz. Ufak tefek gözyaşı yapacaksınız ama arkasından büyük bir ferah yaşayacaksınız. Bu yaşayacağınız ferahı da sanki etrafınıza duyuracaksınız, öyle söyleyeyim size. Evet sevgili akrep burçları, bir 5 rakamıyla, bir S harfiyle bir aydınlanma yaşayacaksınız. Hemen bir yolunuz var, bir yolla alakalı konuşulmuş, bu yolla alakalı sanki plan proje yapılmış, zaman belirlenmiş, böyle bir şeydesiniz, telaştasınız sanki. Karşınızda ebeveyniniz var, yani anne veya baba, aileden birisi, kan bağı birisi. Onunla beraber oluşturmuş olduğunuz sanki bir harita, bir güzergah veyahut da o insanla beraber sanki bir şeylerin nasıl olacağını konuşup plan yapmak gibi söyleyeyim ama çok aydınlık gözüküyor. Böyle bir durum var. Şimdi Mayıs'ın 7'sinde alacağınız bir haber var. Bu Mayıs'ın 7'sinde alacağınız haber sanki böyle bir yoldan gelecek. Bir yoldan gelecek. Onunla alakalı bir haber. Bir tüfek çıkmış buraya. Bu tüfekte de ayrı bir haber alacaksınız. Çok belirgin bir R harfi var burada. Bir şeyler duyacaksınız. Böyle beyaz beyaz bulutlarınız çıkmış. Ferahlı haberleriniz çıkmış. Bir insan var. Böyle bu insan rütbeli bir insan olabilir. Bir devlet büyüğü olabilir. Makamında oturan birisi, bir emir veren komutan olabilir. Bilemiyorum ama onun karşısında bir insan var. Bu insandan destek mi alacaksınız? Bu insana başvuracak mısınız? Hiç bilmiyorum ama bu insan her kimse güçlü bir insan, otorite sahibi bir insan, konumu, yeri, makamı belli bir insan. Bu insanın önünde sanki sizin hayatınızla alakalı iki tane anahtar var. Yani bu insana gidiyorsunuz, başvuruyorsunuz ama böyle başınız birazcık önde, eğik, saygıdan da olabilir. Ama bu insan sanki sizin iki şeyinize çözüm getirecek. İki aydınlanma yaşayacaksınız. Çok aydınlık. İki beyaz anahtar çıkmış. Çünkü burada çok güzel gözüküyor.
Bir hasta haberi alacaksınız. Alacağınız hasta haberi sanki bayan gibi ama erkek de olabilir. Yani cinsiyet vermeyelim ama bir hasta haberi duyacaksınız siz. Çok yakınınız değil, arkanızda kalan bir insan olarak gözüküyor. Sadece haberini alacaksınız ama kişi de zaten şey değil, sıkıntılı değil, onu söyleyebilirim size. Bunun dışında 3 tane insan, siz ve sizin dışınızda 2 kişi daha, 3 kişi bir araya geleceksiniz. Aydınlık bir konuşma yapılacak. Bu konuşmayı gizli tutacaksınız. Böyle aşağıda bir konuşma. Yani nasıl anlatayım size? Sanki öyle birkaç kişinin duymasını istemeyeceksiniz. Böyle alttan alttan böyle bir konuşma yapıp bir şeylere bağlayacaksınız. Ama şundan emin olun, bu bir balık, balığın içindeki 3 tane insan bir kısmetle, nasiple alakalı. Belki de birileri size bir şeyler anlatacaklar ama üstü kapalı kalsın, sen sadece bil diyecekler diyebilirim. Bunun dışında bir deniz çıpası çıkmış. Bu şimdi bazen yer değişikliklerini de gösterebilir. Bir müddet bir yerde sabit kalmayı gösterebilir. Ama kötü çıkmamış, güzel çıkmış, denizli bir yer çıkmış her şeyden önce, onu söyleyeyim size. Aydınlık var burada. İşle alakalı sıkıntı yaşayanları görüyorum. İş yeriyle alakalı bir konu. Bu konuyla alakalı da bir yazışma, bu bir mail olabilir, mesaj olabilir, karşılıklı bir haberleşme var. Önce sanki bir sinirleneceksiniz ama sonrasında da ferah yapacaksınız. İki ayrı haneye gideceksiniz. İki ayrı haneye gideceksiniz. Kısa süreli kalacaksınız bu hanelerde. Yani birkaç saat durup sanki geri dönüş yapacağınız iki yer ama ikisine de ferahla gideceksiniz. İkisinden de ferahla döneceksiniz. Yani sonrasında çok güzel bir ferah yaşayacaksınız. Böyle sanki bir döngü, hayatınızla alakalı bir şeyin değişmesi, yer değişikliği olabilir, işinizle alakalı bir konuysa iş değişikliği veya işte terfi etmek olabilir. Ama sizi çok sevindirecek bir durum gibi gözüküyor. Çok aydınlık. İki yolun arasında kalacaksınız. Sanki bir yola gideceksiniz. Gittiğiniz bir yolda bir müddet sonra tekrar bir yola daha gideceksiniz. Ama bunun her ikisi de birbirinden çok aydınlık. Bakın şöyle göstereyim. Gerçekten ayrı ayrı yaşayacağınız aydınlıklar var. Sadece bu sanki bir sürece yayılmış. Bu süreci ve zamanı bekleyeceksiniz. Ama dediğim gibi iki ayrı aydınlık. Evet. Evet, sevineceksiniz. Yani bakın akrep burçları. Birazcık gözünüzü yaşlı gördüm. Ama inanın bu gözünüzün yaşı yaşayacağınız bir sıkıntıdan değil. Bir böyle kötü bir şeyden dolayı değil. Kesinlikle çok güzel çıktı falınız. Sadece böyle sizin sanki içinizde bir duygusallık, bu ara birazcık melankolik misiniz bilemiyorum. Sanki böyle bir şeyleri düşünüyorsunuz onunla alakalı ama emin olun ki sizi bekleyen çok güzel şeyler var.
Evet. Bir karar var burada bakın. Bir karar aşaması var. Şimdi partneri olan kişilerin sanki gelecekle alakalı birbirlerine verdikleri sözler. Şöyle göstereyim. Bakın nasıl kafa kafaya veriyorlar. Burada hayatlarıyla alakalı kademe kademe sanki bir plan oluşturuyorlar. Bu evli çiftler de olabilirler. Kendi adlarını almış oldukları kararlar. Evet, bir karar alma durumu var. Bir şeyler konuşulacak. Aranızda bazı kararlar verilecek ama bu verilen kararların ve konuların aşamaları var. Benim gördüğüm kadarıyla iki ayrı aşama var. Şu andan sonra iki ayrı aşama bununla alakalı konuşuluyor. Bir tanesine ferah verilirken diğeri sanki daha arkada kaldığı için onda sonra düşünürüz veya onda sonra konuşuruz diyorsunuz. Elinize geçecek paralar var. Küçük meblağlar ama bunlar sizi bir araya geldiği zaman sevindirecek meblağlar olarak gözüküyor. Bunlara sevineceksiniz. Yurt dışı ile bağlantılı bazı konularınız var. Yurt dışı ile alakalı bir durum. Yabancı bayraklar görüyorum. Buralarla alakalı bir konu. Ufak bir yazışmada, bir mailde veya bir WhatsApp yazışması bilemiyorum ama yazışmayla alakalı bir sorun yaşanabilir. Bundan dolayı da sanki bir yerlere mi başvuracaksınız? Tekrar bir yazışma mı yapacaksınız? Yani iki kişinin arasında üçüncü bir insanla alakalı ama kesinlikle yurt dışı bağı var. Bir konuşma, bir konu olacak. Birazcık da bu konunun içinde parasal bir durum da var. Parayla alakalı da bir konu var ama sanırım sonrasında ferah çıkacak ama birazcık uğraştıracak gibi gözüküyor sizi. Onu söyleyebilirim size. Bir erkek çıkmış buraya, yatan bir erkek çıkmış, hasta bir insan çıkmış. Ayak ucunda iki tane insan görüyorum, baş tarafında bir tane insan görüyorum, 9 rakamı. Birilerinden bir şeyler duyacaksınız, bir hasta haberi alabilirsiniz. Evet. Ayın 15'inden sonra sanki bir telaş yaşayacaksınız. 15-16'sı gibi bir telaş yaşayacaksınız. Bir anahtar mı kaybedeceksiniz? Bir anahtarla alakalı sorun mu yaşayacaksınız? Ama bu sanki böyle küçücük bir şey. Hani küçük böyle dolap kilitleri olur ya böyle veya işte bir hatıra defterinin kilidi gibi düşün. Öyle küçük minyatür bir şey. Ama sanki bir şeyi mi açmanız gerekecek? Bir şey mi kilitlediğinizde anahtarı kaybediyorsunuz bilemiyorum ama bir anahtar arayışını görüyorum sizin. Bu anahtarın da önemli olduğunu görüyorum. 15'inden sonra sanki o anahtarla alakalı konu. Resmi bir yere gireceksiniz. Burası bir hastane olabilir. İşte bir karakol olur, izin belgesidir bilemiyorum. Ama resmi bir kuruma gireceksiniz. O kurumdan da bir belgeyle çıkacaksınız. Bir belge olacak elinizde ama aydınlık, ferah bir belge. Bunun zamanı var. Mayıs'ın ortasında görüyorum ben bunu. Evet. Şimdi Akrep Burcu Mayıs ayı.
Oo, gözünüzü denizli bir yola dikmişsiniz, uzaklara dikmişsiniz, düşünüyorsunuz. Evet, sanki daha önce hiç gitmediğiniz, görmediğiniz bir yere gideceksiniz. Bu gideceğiniz yere devlet kanalıyla gideceksiniz. Ama gittiğiniz yerde çok mutlu olacaksınız. Çok güzel haberler alacaksınız. Yeni bir başlangıç yapacaksınız. Hem bir erkek tarafından hem bir bayan tarafından korunup kollanacaksınız. Ayrı ayrı 8 tane güzel haber yaşayacaksınız. Sizin için hayatınızla alakalı çok büyük bir başlangıç olacak. Tek bir şey için sanki bu yolu düşünürken iki ayrı şey için sanki iki ayrı sevinç yaşayacaksınız. Hayatınızla alakalı ciddi anlamda sizi değiştirecek, ilerletecek bir durum yaşayacaksınız. Ama bakın şöyle kartlarınızı göstermeye çalışayım. Çok güzel bir gelişim, dönüşüm, yolculuk, yer değiştirme, uzaklar. Hatta burası yurt dışı bile olabilir ama hiç görmediğiniz bir yere gideceksiniz sanki. Gayet güzel çıktı. Sağlığınızı da iyi gördüm. Sağlıkla alakalı da herhangi bir problem görmedim. Gayet güzel çıktı her şey sevgili akrep burçları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kişisel bakımlarınız için WhatsApp numaram mevcuttur. Çekilişe katılmayı da unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.